Arkadaşlar Bursa'dan herkese selamlar. Böyle bir adet dişi adayı güllü ardiyozomuz var. Kuş tam yarık gördüğünüz gibi. Tüyünü tamamlamak üzere. Kuş yüksek ihtimal dişi çıkar arkadaşlar. Boyu, fiziği, sağlığı, postalığı harika. Gördüğünüz gibi tam yarık göğsü. Tüyde olduğu için şöyle önden de çekeyim. Şöyle görün. Evet arkadaşlar, bugün bu ihalemizde olacak. Makul, mantıklı, her türlü fiyata kuşumuzu sahiplendireceğiz. Saçma sapan fiyatlar yazmayalım lütfen. Emeğe saygı gösterelim. Kuş çok güzel. Harika. Türünün en iyi örneklerinden. Şöyle bakın. Bakın. Kuş çok güzel arkadaşlar. Şu ayağında bakın hafif böyle bir yan basma var. Fakat ne yürümesinde ne herhangi bir şeyinde hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuş güzel. Makul, mantıklı, her türlü fiyata kuşumuzu sahiplendireceğiz. Şimdiden herkesin kesesine bereket.